Selamlar, Earnado'dan Barış ben. Earnado'nun hem ürün geliştirme, hem satış hem de pazarlama noktasında destek olan kurucu ortağıyım. Earnado, Google, Facebook ve rakiplerden aldığı verilerle birlikte dijital pazarlama kararları veren bir algoritmaya sahip ve bu algoritma online çalışanlara görevler atayarak firmaların dijital pazarlama ihtiyaçlarını karşılıyor. Big Bang iki bin on dokuz bizim için son derece heyecanlıydı. Hem sahneye çıkma fırsatı bulduk, hem yatırım aldık, hem kendi grubumuzda çalışanlarımızla gerçekten eğlenceli bir gün geçirdik. Pek çok kurumla tanıştık, pek çok C E O ile tanıştık, yatırımcıyla tanıştık. Bizim için gerçekten heyecan vericiydi. Sonrasında ise yatırım aldıktan sonra gerçekten hızlı bir büyümeye geçtik ve Big Bang'de bizi bilen, bizi gören firmalar bizim için müşteri oldular. Bizimle beraber çalışmak isteyen pek çok kişi oldu Big Bang'den sonra. Bize yatırım yapmak isteyen pek çok kişi oldu. O nedenle Earnado'yu büyüten şeylerden biri de elbette ki Big Bang. Big Bang'den sonra kendi algoritmamızı, kendi ürünümüzü geliştirmeye koyulduk ve hem yazılım ekibini geliştirdik, hem pazarlama ekibini, hem satış ekibini geliştirdik. Böylelikle şu anda seksen müşteriden fazla müşteriye sahibiz ve beş farklı ülkede çalışıyoruz. Almanya'da, Litvanya'da, İrlanda'da, Kıbrıs'ta, Amerika'da müşterilerimiz var ve yüz elliden fazla online çalışanımız var. Online çalışanlarımıza Earny'ler diyoruz ve Earny'ler dünyanın herhangi bir yerinden Litvanya'ya, Amerika'ya dijital pazarlama hizmeti veriyorlar. iki bin yirmi bire geldiğimizde bir milyon dolardan fazla yatırım almayı hedefliyoruz ve şu an beş farklı ülkede varız. En az otuz farklı ülkede satış yapmayı ve ciromuzu da en az sekiz kat arttırmayı hayal ediyoruz. Girişimcilere tavsiyemiz elbette ki tutkularından, hayallerinden, hedeflerinden vazgeçmemeleri yönünde. Bir hedefleri, hayalleri varsa onun için hem zamansal, hem zihinsel, hem de motivasyon olarak son derece yüksek bir şekilde çalışmalarını tavsiye ediyorum.